Merhabalar değerli pencere kullanıcıları. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bir kullanıcımız yorumlarda yazmış, kırılan anahtar nasıl çıkar? Biz de bu konuya açıklık getirmek istiyoruz. Geçelim hemen videomuza, daha sonra söyleyeceğimiz çok şey var. Evet, arızalı kilidimiz bu. Yani bunu içinde çevirmeyeceğiz, bakın. Çünkü çok sıkıntılı bir kilit. Evet, e, şu şekilde çıkıyor. Bakın şu şekilde anahtarını ne yapıyoruz? Kırıyoruz. Ve kırıldı. Evet, şimdi bu anahtar nasıl çıkacak? Bunu yapacağız. Yani anahtarın böyle sağlam bir şekilde nasıl çıkacağına bakacağız. Bunu dediğim gibi ben bir videoda görmüştüm. Şimdi kendim uygulayacağım. Başlayalım. Bildiğiniz gibi tamir mum tamir yapılıyor. Bunu buraya sıkıyoruz. Biraz bol miktarda sıkıyoruz. Buraya da böyle asılabilmemiz için bir şey yapıştırmamız lazım. Şöyle donmasını bekleyeceğiz. Bu bizim fan sıfır sekiz fitili. Kauçuğa nasıl yapıştığını e, bir iki üç ay önce mi üç dört ay önce mi video çekmiştim. Eksi değerlerde teste tabi tutmuştum fitili. Onu da izlemek isterseniz e, linkini aşağıya bırakayım. Bunun kurumasını bekleyeceğiz artık. Yani donmasını bekleyeceğiz. Hatta soğumasını bekleyeceğiz diyelim. Evet. beş dakika falan oldu. Yani çok beklemeye gerek yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Evet. İşte bu kadar. Yani bu anahtarın çıkma yöntemi çok önemli de buna çok dikkat edin. Yani şu anahtar içinde oldu mu bu böyle döner. Döndüğü için e, kesinlikle çıkmaz. Tam doğru bir açıda olduğundan emin olun. Yani şu e, çizginin tam şöyle dik olduğundan emin olun. Bunun için e, böyle çok usta olmaya gerek yok. E, az çok baktınız mı bilirsiniz. Bu kadar. Bu biraz az tutuyor gibi de geldi bana da. Daha kuvvetli epoksi yapıştırıcılar falan var. Onlardan olursa e, bir üç dört saat geçmesi lazım ama o daha da böyle kuvvetli söker. Yalnız e, öyle durumlarda falan dediğim gibi şöyle şuralarına bir hafif yağ sürün, taburalara falan yapışmasın. Bunun çıkma yöntemi ancak bu şekilde mümkün diye düşünüyorum. Evet, <laughs> videomuzu izlediniz.
Bayağı uğraştırdı ama yaptık tabii ki. Şimdi pencerelerdeki fitillerin kalitesinin düşmesinden sonra barel, kol, bareller böyle e, yurt dışı menşeli ürünlere döndü. Gene kollar plastikti, alüminyum oldu. Daha sonra hala plastik takılmaya devam ediyor. Geçen gün tamire gittim. Gene plastik kol elinde kalmış. Yani bunlara gerek yok. Her şeyin en kalitelisini kullanmalıyız. Pencere önemli bir olay. Neden? Bir kış günü böyle bunlar ben bizzat gördüm. Ya bu ülkede plastikten menteşe yapıldı. Menteşenin plastik olduğunu gördüm ve toplu konutlara bile takıldı. Bu kadar düşmeyelim. Plastiğin yeri ayrı, fitilin yeri ayrı. Yani menteşede plastik kullanılmaz, plastikte plastik conta kullanılmaz. Plastikte plastik e, conta değil, kauçuk fitil kullanılmalı. O da doğrusu kullanılmalı. Bu konularda bizler yardımcı oluruz sizlere. Fitil siparişlerinizi sardık, yerlerine gönderdik, kargoya verdik. Yarın bir gün yerlerinde olur. Emanetlerini yerlerine ulaştırmaya çalışıyor kargo çalışan arkadaşlarımız. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, bizler de burada video çekerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fitil noktasında bizler her zaman yanınızdayız değerli tüketiciler. Siparişlerinizi bizden verin. Daha hesaplı olur. Hem de ücret bizim elimize daha çabuk bir şekilde geçmiş oluyor. Konularda hem sizi uyarayım hem de desteğinizi isteyeyim. Instagram sayfamızı lütfen takip edin. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde çok iyi yerlere geldim. Eksik olmayın.
Çalışırız. Sizlere evlerinizde canı gönülden yazın serin, kışın sıcak, mutlu günler diliyoruz. İyi günler.